Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni aldığım Unit UT89XD model ölçü aletini inceleyeceğim. Bu da arkadaşlar uzun yıllardır kullandığım TT Teknik'in ölçü aleti. Bundan da memnundum aslında. Ama daha gelişmiş, daha rahat ölçüm yapabileceğim, özellikle bununla kondansatör ölçümü yapamıyoruz. Kondansatörleri ölçebileceğim bir ölçü aleti almak istedim. Yaptığım araştırmalar sonucunda da fiyat performans olarak Unit'in UT89XD modelini almaya karar verdim. Şimdi beraber kutusunu açacağız. Tabii ben daha önceden açıp kullandım. Testler yaptım. Ama kutusu bu şekilde arkadaşlar. Kutusunun içinden bu şekilde cihazımız çıkıyor. Proplarımız var. Proplar gayet kaliteli. Probların ucu kapalı. Şuradan çıkartabiliyoruz. Boyut olarak görüyorsunuz. Ele güzel oturan, tabi diğeri kadar küçük değil ama çok aşırı da kaba değil. Güzel bir tasarım yapmışlar. Şuradan arkasında arkadaşlar sevdiğim bir özelliği, şuraya propları koyup kaldırabiliyorsunuz. Dağınıklık olmasın diye şuradan toplayıp kaldırabiliyoruz. El fenerimiz var bir tane burada. Bir de şurada pil kutusunun kapağı var. Bunu açalım isterseniz. Aldığınız zaman arkadaşlar piller içinde takılı bir şekilde geliyor. Şuradan aslında çok açmamak lazım. Şu şekilde vida içinde kalıyor. 4 tane 3A kalem pille çalışıyor arkadaşlar. Şurada da 2 tane sigorta var. Bu sigortalar aşırı akıma karşı cihazınızı korumak için. Sigortaların burada olması da iyi bir şey. Sadece pil yuvası kapağını çıkartarak sigortalara ulaşıyorsunuz. Şurada da demir kullanılmış. Bu da güzel bir şey. Yani sürekli kapağı çıkartıp takınca yalama yapma gibi bir durum yok. Şu şekilde masaüstü kullanımı için tasarlanmış arka ayağı var. Cihazımızı açalım. Şurada ışık sensörü var. Kapattığımız zaman cihazımızın arka aydınlatması açılıyor. Şurada kondansatör ölçümü yapabiliyorsunuz. Şurada direnç ölçümü yapıyoruz. Şuraya getirip kısa devre diyot ölçümü yapıyoruz. HF burada transistör ölçümü için bu moda getiriyoruz.
LED kısmını anlatacağım. HEZ ölçebiliyoruz. Buradan akım ölçebiliyoruz. Hem alternatif akım hem doğru akım ölçebiliyoruz. Buradan da alternatif gerilimi ölçüyoruz. Yani prizden gerilim ölçebiliyoruz. Bu da DC voltumuz. Voltajı 1000 volta kadar ölçebiliyoruz. Prizdeki voltajı burada da yine aynı şekilde 1000 volta kadar DC voltaj ölçebiliyoruz. Burada arkadaşlar görüyorsunuz 100 milifarada kadar ölçüm yapabilirsiniz demiş. Birazdan da bir iki tane kondansatörün ölçümünü beraber yapacağız. Burada arkadaşlar direnç ölçüm bölümü var. Gördüğünüz gibi 60 mega ohm'a kadar ölçüm yapıyor. Bu da gayet yeterli bir değer. Şurada kısa devre testi, bir de diyot ölçümü yapabiliyor. Şimdi hemen isterseniz probları da takalım. Bir kısa devre testi yapalım. Şuradan siyah probumuzu her zamanki gibi COM portuna takıyoruz. Eğer voltaj, LED ya da HEZ ölçeceksek şuraya takıyoruz. Küçük değerde amper ölçeceksek buraya takıyoruz. Büyük değerde amper ölçeceksek 20 ampere kadar buraya takıyoruz arkadaşlar. Evet, genel olarak başarılı arkadaşlar. Diyot ölçmek için krokodil kablo kullanacağım. Şuradan gördüğünüz gibi diyot moduna aldık. Şuradan bu şekilde akım geçmemesi lazım. Şu an bir değer göstermemesi normal. Ters çeviriyoruz. Şu eksi tarafını eksiye bağladık. Evet, buradan bir değer okuyoruz. Yeşil renk yanıyor arkadaşlar. Bu da diyotumuzun sağlam olduğunu gösteriyor. Burada LED modumuz var arkadaşlar. LED modunda ise bu modeli tercih etmemin sebebi aslında bu. Hem LED'lerin sağlamlık kontrolünü yapabiliyoruz, hem de o LED için gerekli voltajı ekranda görebiliyoruz. Şimdi birkaç tane LED üzerinde deneme yapalım. Elimizde birkaç farklı LED var arkadaşlar. Bunları hemen ölçüyoruz. Bakın hem LED'imiz yandı hem de ekranda 2.76 volt, yani 2.8 civarı, 2.7 civarı bir voltajla çalışıyor. Onu görüyoruz. Diğerlerini de deneyelim. RGB LED'imiz var arkadaşlar. Bu da aynı şekilde yaklaşık o değerlerde çalışıyor. Sarı LED'imize bakalım. Son olarak kırmızı LED'e bakalım.
Bu da 1.91 2 civarı bir voltajla çalışıyor. Bu şekilde ledlerin sağlamlık kontrolünü aynı zamanda led modunda değerlerini görebiliyoruz. 600'e alalım. Voltaj ölçümü yapalım. Evet, 225 şehir şebekesi. Buradan arkadaşlar HEZ ölçümü de yapabiliyoruz. Yani frekansını da ölçebiliyoruz. 50. Evet, olması gereken değer bu zaten. Bir de arkadaşlar bu multimetremizde NCV modu var. Buradan da şu şekilde şuradan göstereyim. Evet, şurada NCV noktası var. Bu kablomuzda elektrik var mı yok mu onu görüyoruz. Yeşil ışık yanıyor. Burada low ve high modu var. Low modunu aldığınız zaman burada low'da daha fazla sinyal veriyor. High'da daha kesik kesik sinyaller veriyor. Hold tuşumuz var arkadaşlar. Ekrandaki değeri tutmamıza yarıyor. Uzun basarsanız da şu arkadaki fenerin açılmasını sağlıyorsunuz. Tekrar uzun basarak kapatıyorum. Şurada off'a basarak karanlıkta ışığın açılma modunu iptal edebiliyorsunuz. Tekrar basalım. Evet, şimdi açılıyor. Bir kondansatör ölçümü yapalım. Yine krokodil kablo kullanacağım. Burada arkadaşlar 1000 mikrofaradlık bir kondansatörümüz var. Bunun ölçümünü yapalım. Eksi ucuna takalım. Artı ucuna takıyoruz. Biraz bekliyoruz arkadaşlar. Görüntü gitti. Şimdi değeri okuyacak. Evet, 935. %10'luk bir sapma olduğunu düşünürsek normal kabul edilebilir sınırlar içerisinde. Başka bir kondansatör ölçelim. 4 volt 560 mikrofaradlık bir kondansatörümüz var. Buna bir bakalım. Evet, bağladık. Değer gitti. Şimdi ölçüm yapıyor. 536. 560'lık bir kondansatördü arkadaşlar. Yine yakın. Bir de bunu ölçelim. 470 mikrofaradlık bir kondansatör. Evet, 480 çıktı. Bir de direnç ölçümü yapalım. Şimdi 3 tane direncimiz var arkadaşlar. Şu 3.3 mega ohmluk bir direnç. Büyük bir direnç. Bunlar ise 33 ohmluk dirençler. Ölçmeye çalışalım.
Küçüklerden başlayalım. Cihazımız tam otomatik olmadığı için yakın bir değerden ölçüm yapmamız lazım. Yakın ve üst bir değerden. 35 ohm ölçtü arkadaşlar. Normalde 33 ohmluk bir direnç. Evet, bu da 35 civarı. %10'luk bir hata payı olduğu için arkadaşlar bu değerlerin çıkması normal. Zaten bu cihazları aldığınız zaman kalibrasyon sertifikası vermiyorlar. Yani siz özel olarak kalibrasyonu yaptırmak isterseniz bazı kuruluşlara artı bir ücret ödeyerek yaptırıyorsunuz. Yani bu cihazlar kalibrasyonsuz olarak geçiyor. Bir de büyük direncimiz var. Evet, şu an cihaz ölçemiyor. Kademeyi yükseltiyoruz. Mega ohm'u aldık. 6 mega ohm'u aldık. Görüyorsunuz şurada 3.27 mega ohm, hatta 28 diyebiliriz. Şöyle küçük dirençlerimiz de var. Bir tane de bundan ölçelim. Bu da 10K arkadaşlar. 60K'ya alıyorum. Evet, bu daha hatasız. Tam olarak 10.01 olarak ölçtü. Led ölçümü yapabildiği için bu modeli almayı tercih ettim. Bir de 89X modeli var. Onunla arasındaki fark da şu şekilde kutunun arkasından görebiliyorsunuz. 89X'te olup da bu modelde olmayan, şuradan bakıyoruz. Şu özellik varmış. Live Wire Test varmış. Yani kontrol kalemi olarak hangi hattın faz, hangi hattın topraklama olduğunu tespit edebileceğiniz bir özelliği var. Bakıyoruz, bunda olup da 89'da olmayan özellik de LED testi. Bunun dışında bütün özellikleri aynı arkadaşlar. Böylelikle bu incelememizin, bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Böyle içeriklerin devam etmesi için arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.